Ei.
Merhaba sevgili ve değerli kriminale ilgi duyan ailem. Kabus Fabrikası'na bugün de hoş geldiniz. Bugün de sefalar getirdiniz. Umarım hepiniz her şeye rağmen iyisinizdir. Bugün yine yeni bir konumuzla sizlerleyim. Yeni bir trajik olayı paylaşacağım sizlerle. Yeni bir kurban, kötü bir insana kurban gitmiş genç kızımızı sizlerle hatırlayacağız ve katili tanıyacağız. Evet, konumuza geçmeden evvel sevgili arkadaşlar, biliyorsunuz algoritma için, yani videonun daha fazla insana ulaşabilmesi için beğenileriniz, yorumlarınız çok önemli. Tabii ki üye ve abone olup kanalı ayrıca destekleyebilirsiniz ve bunu yapanlara da çok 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 teşekkür ederim. Instagram'daki arkadaşlara da ve Spotify'daki arkadaşlara. Trajik olayımıza geçmeden evvel ne diyoruz? Diyoruz ki lütfen, lütfen, lütfen şu kabus fabrikası sevgi fabrikasına dönüşsün artık. Öncelikle haycanlar, kadınlar, çocuklar, yani masum canlar için, sonrasında tüm iyi insanlar için ve köy enstitüleri yeniden açılsın. Yeniden açılsın ki aradaki farkı görelim. İnşallah bizler de görürüz diyorum. Bunu ummaktan başka bir şey diyemiyorum. Evet, totemimizi de yaptıktan sonra bugünkü trajik konumuza geçiyorum arkadaşlar. Avustralyalı bir psikiyatr bugün size anlatacağım konu hakkında bir gazeteye şöyle bir söylemde bulunmuş. Bu olay bir kadına yönelik erkek öfkesinin dışa vurumudur. Bu cinsel saldırı ve cinayet basma kalıp ilkel erkek öfkesinin bir örneğidir. 16 Ocak 2019 Çarşamba günü Avustralya, Kuzey Melbourne'de 21 yaşındaki Aiia Maasarwe arkadaşlarıyla birlikte İngilizce konuşalım etkinliğine, ardından bir komedi gösterisine gider. Genç kız Şanghay Üniversitesi'nde Çince ve İngilizce ve işletme okuyordur ve bir değişim programına katıldığı için bir yıllığına Avustralya'ya gelmiştir. Aslında amcası Amerika'dadır ama kendisine Avustralya'nın bir genç kız için daha güvenli olacağını, o yüzden orada okumasını söylemiştir. Aya o gece gösteriden çıktıktan sonra her gün görüştüğü kardeşi Ruba ile telefonda görüşerek yürümeye ve evine doğru gitmeye başlar. Kısa bir mesafede bulunan tramvaya biner. Evine birkaç yüz metre olan durakta indiğinde ise vakit gece yarısıdır. Aslında yürüdüğü yol bir alışveriş merkezine yakın işlek bir yerdedir. Kardeşiyle konuşarak evine doğru ilerlerken yanına bir adam gelir ve ona bir şeyler söyler. Ve kardeşi telefonun yere düşme sesini duyar, ablasına seslenir. O sırada bir erkeğin Arapça seni pislik dediğini duyar. Evet. Aya 1997 yılında İsrail'in 32 bin nüfuslu Baka el Garbiye şehrinde Filistinli Müslüman bir ailenin kızı olarak dünyaya gelmiştir. Ayalar dört kız kardeştir ve çok sevilen, eğitimlerine çok önem verilen bir ailede büyümüşlerdir. Ama babasının Şanghay'da şirketi olduğu için aslında daha fazla anneleri kendileriyle ilgilenmiştir. Aya ve kardeşi Ruba üniversiteyi Şanghay'da okumaya başlarlar. En büyük hayalleri gerçekleştiği için çok mutludurlar. Çünkü hem istedikleri bölümde okuyorlardır hem de babalarıyla her gün görüşüyorlardır artık. Ve ayrıca üniversiteyi bitirdikten sonra da babalarının yanında işe girecekleri için de ayrıca mutludurlar. Aya gelecek vadeden çalışkan, iyi niyetli, cıvıl cıvıl, hayat dolu ve babasının söylediğine göre aşırı hassas bir kızdır. Ayrıca Aya Arapça, İbranice, Mandarin ve İngilizce dillerini ana dili gibi konuşuyordur. Evet, Aya evine birkaç yüz metre kala tanımadığı biri tarafından saldırıya uğramıştır. Kız kardeşi yere düşmesine rağmen kapanmamış telefondan sanki bir şeyle sert bir şekilde vurulduğunu duymuştur. Ama buna bir anlam verememiştir. Duyduğu ise ağır metal bir boruyla kız kardeşinin başına 4 kez vurulma sesidir. Saldırgan Aya'yı yakındaki bir bahçeye sürükleyip cinsel saldırıda bulunduktan sonra o metal boruyla 9 kez daha başına vurup WD-40 spreyini Aya'nın bedenine sıkmıştır. Bu sprey kir, pas, yapıştırıcı maddeleri yüzeyden temizleyen bir maddedir ve saldırgan yanında bulunduğu bir çakmakla Aya'yı yakmak istemiştir. İleride adli tıp uzmanları Aya'nın canlıyken yakılmaya çalışılması ihtimalinin yüksek olduğunu söyleyeceklerdir. Ama Aya'yı yakmayı başaramayınca olay yerinden kaçmıştır cani. Aya kafasına aldığı darbeler sonucunda hayatını kaybetmiştir.
O gecenin sabahında parktan işine doğru yürüyen bir kişi Aya'nın cesedini görür ve hemen polise haber verir. Aslında Ruba ablasına bir daha ulaşamayınca hemen aynı öğrenci evinde yaşayan bir kızı arayıp ablasına bakmasını söylemiştir. Ama tabii ki onlar ulaşamadığı için polise de haber vermişlerdir. Ancak cesedi sabah başka biri çok erken saatte bulduğu için ancak bu şekilde cesede ulaşılabilmiştir. Olay yerinin hemen yakınında da bir çöp kutusunda kanlı tişört, şapka ve o V40 spreyine de ulaşılır. Ve Aya'nın cesedinin bulunmasından 2 gün sonra katil yakalanır. Katil 21 yaşında, yani Aya ile aynı yaştaki Avustralya aborjinlerinden Cody Herman'dır. Sokaklarda yaşayan, işsiz, evsiz, yasaklı madde bağımlısı bir kişi. Sözüm ona rapçi. Polis kendisine bir kadını öldürüp öldürmediğini sorduğunda ben kimseyi öldürmedim diye cevap verir. Eş zamanlı olarak baba ve kız kardeş Avustralya'ya gelirler. Baba kızını teşhis etmek zorunda kalır. Bundan sonra babayı zaten sürekli ağlarken göreceğiz. Ve elinde zaten yeterince delil olan kanlı tişört ve sprey kutu ve parmak izleri bulunan polise katil her şeyi itiraf eder. Ve soruşturmalarda şu da ortaya çıkar. Aya'nın Herman'ın varlığından haberi bile yoktur ama o Aya'nın yaşadığı öğrenci yurduna 2 kez gitmiştir. 3 ve 9 Aralık'ta, yani cinayetten birkaç hafta önce. Herman'ın bir arkadaşı cinayetten birkaç gün önce arkadaşının kendisine 5 kez halüsinasyon gördüm ve birinde cinayet işledim dediğini anlatır. Buna şahitlik eder. Aya'nın kız kardeşi Ruba, ablam öldürülürken nasıl acılar çekti düşünemiyorum. Bu acıyla nasıl başa çıkacağız bilemiyorum der. Anne ise duruşma için bir mektup yazmıştır. Bu mektupta kızım neden başıboş bir canavar yüzünden ölmek zorunda kaldı? Ben kızımı insan görünümlü bir cani yüzünden neden kaybedeyim? Ben kızımın yanında değildim. Ona yardım edemedim. Onu koruyamadım diye duygularını satırlara dökmüştür. Bu duruşmada ileride okunacaktır. Ailenin avukatı bir kadın kendini her ortamda, kamusal alanda rahat ve güvende hissetmeli diye dile getirir. Bu saldırı insanların özgürlüğüne ama en çok da kadınların özgürlüğüne yapılmıştır der. Duruşmalarda Cody Herman'ın kötü geçen çocukluğundan, anne babasının da madde bağımlısı olduğundan, birçok koruyucu aileye verildiğinden, hiçbiriyle görüşmediğinden bahsedilir.
Herman aileden özür dilemek için bir mektup yazmıştır ve bu mektup tabii ki duruşmada okunur. Özür dilerim. Kızınız başına bu kadar korkunç ve trajik bir şey gelmesini hak etmedi. Beni affetmenizi bekleyemem çünkü ben de kendimi asla affetmeyeceğim. Ve hayatımın geri kalanını bunu telafi etmeye çalışarak geçireceğim. Tüm samimiyetimle özür diliyorum. Siz ve aileniz için her gün dua edeceğim. Benim yaptığım gibi nefrete teslim olmayın. Tüm sevgimle hoşça kalın. Evet, aile bu mektup üzerine ne diyeceğini bilemez. Bir kez daha yıkılırlar. Çünkü bunu yazan kişinin duruşu, bakışı, hal ve tavırları hiç de yazdıklarıyla uyumlu değildir. Baba ise kızının cenazesini Baka el Garbiya'da doğup büyüdüğü yerde binlerce kişi arasında toprağa verir. Amca cenazede kızımızın diplomasıyla geri döneceğini umuyorduk, tabutta döndü der. Anne ise gece gündüz kızının sesli mesajlarını dinlediğini ve bunu dinlemeden yapamadığını, delirecek gibi olduğunu söyler. Baba Avustralya hükümetine teşekkür eder. Kızımın cenazesinin İsrail'e gönderilmesinde çok büyük destek verdiler der. Ve Avustralya'da ise oraya döndüklerinde ise binlerce kişi toplanır Aya için, kadın cinayetlerine dikkat çekmek için. Aile Melbourne'deki bir camide bu insanlara da seslenir, onlarla birlikte olur, Aya için dua edilir ve baba desteklerinden dolayı tüm halka da teşekkür eder. Duruşmada ise Herman'ın suç kaydı bulunmadığı göz önünde bulundurulur. Adli psikiyatr Herman'ın kişilik bozukluğu olduğunu söyler. Yargıç Hollingworth, Aya'nın yalnız, küçük ve savunmasız olduğunu, ilkel bir şekilde vahşi bir saldırıya maruz kaldığını dile getirir. Bayan Marsave'yi ateşe vererek suçunuzun kanıtlarını yok etmeye çalıştınız. Onun onurunu tamamen hiçe saydınız der. Aynı zamanda telefonda her şeyi duyan kız kardeşinin kendini suçlu hissetmesini sağladınız. Umarım kendisinin kız kardeşi için yapabileceği hiçbir şeyi olmadığını kabul eder diye kız kardeşine de seslenir yargıç. Evet, tüm bunları ve daha fazlasını söyler ve savcılık da katil için ömür boyu hapis cezası talep eder. Ama Cody Herman sadece 36 yıllık hapis cezasına çarptırılır. 30 yıl sonra şartlı tahliye ile cezaevinden çıkma şansı vardır.
Hakime hanıma göre katilin kötü geçmişi, çocukluğu, travmaları onun katil olmasını sağlamıştır. Yazdığı mektupta pişmanlığını gösteriyordur ve ayrıca suçunu da kabul etmiştir. Evet, inanılmaz bir karar. Aile bu kararla yıkılsa da baba intikam peşinde olmadıklarını, Avustralya hükümetinden kızları ve kadınları korumak adına daha fazla önlem almalarını istediğini dile getirir. Kararın ardından Aya'nın babası Said, Filistin-İsrail ilişkilerini sağlık yoluyla geliştirmeye adanmış, Avustralya merkezli bir kuruluş olan Rozana projesi aracılığıyla Aya'nın onuruna bir tıp bursu verir. Baba, Rozana projesi İsraillilerin ve Filistinlilerin uyum içinde birlikte yaşayabileceklerini ve çalışabileceklerini gösteriyor. Ve bu Aya için de çok önemliydi. O her zaman mutluydu ve insanlara yardım etmek istiyordu. Dünyayı daha barışçıl ve faydalı hale getirmek, farklı milletler ya da farklı zihniyetler arasında daha fazla iletişim kurmak istiyordu. Hayal ettiği şey buydu der. Şangay'a gelmesinin, Avustralya'ya gitmesinin, birçok ülkeyi ziyaret etmesinin nedenlerinden biri de buydu diye anlatır kızını. Evet, böylesi trajik bir kayıp sonrasında bile böylesi yararlı eğitimi ve barışı destekleyici eylemlerde bulunmak, kızının adını bu şekilde yaşatmaya devam etmek gerçekten çok saygı duyulacak kararlar bunlar. Ama kendilerine çok çok sabırlar diliyorum. Kadınların, kızların, haycanların, tüm çaresiz canların, dünyanın neresinde olursa olsun masum ve zararsız canların özgürce korkmadan yaşamasını diliyorum. Katilin cezası çok korkunç. Siz ne diyorsunuz bilmiyorum. Ve her zamanki gibi bu olayı biliyor muydunuz diye soruyorum. Ve olayı sizlere beni izlediğiniz için teşekkür ettikten sonra, antenleri açık tutmayı unutmayın dedikten sonra Avustralyalı bir gazetecinin yazdığı cümleyle bitirmek istiyorum. Adaletin çarkı yavaş dönerken tüm ülke kana bulanıyor ve göz göre göre bir sonraki şok edici manşet bekleniyor. Sanırım bizim ülkemiz için de kullanılabilir bu cümle ve maalesef ki birçok ülke içinde. Hoşça kalın.
Şans, tesadüf, kader, feleğin çemberi bu bir ders. Ona giden yol bana ters. Şans, tesadüf, kader, feleğin çemberi bu bir ders. Ona giden yol bana ters.